İnternet ağında çocuğum. Çocuğunuz internet esiri olmasın. Güvenli internet için kırk kural. Bütün anne babalar dertli. Çocuğumu chat başından kaldıramıyorum. Öğretmenler de sıkıntılı, rehberlik yapanlar da. Benim çocuğum bilgisayar canavarı olacak. Sabah akşam bilgisayarın, internetin başından kalkmıyor diye övünenler yarın büyük bir sıkıntıya düşmemek için şimdiden önlem almalılar. Bilgisayar ve internet yanlış olarak kullanıldığında çocuğu tutsak edebilir, onu içine kapanık bir hale getirebilir, onu arkadaşsız, yalnız, toplum dışı ve asosyal yapabilir, tabiatla ilişki kuramamasına sebep olabilir. Kendini beğenmişlik, gösterişçilik, anlamsız yarışçılık duygusunu körükleyebilir, yani psikolojik, fizyolojik ve zeka açısından gelişimini engelleyebilir. Çevremizle olan ilişkimizi düzenleyen, belirleyen ve bu anlamda da sınırlayan, günümüz için vazgeçilmez bir önemi olan, sahip olduğu boyutlarıyla şimdiye kadar hiç şahit olmadığımız bir dünyanın kapılarını açan ve bir vazgeçilmez olarak hayatımıza giren yeni bir aygıt olan internetin sunduğu imkanlardan yararlanmak hakkına sahip olan çağımız insanı, kendi öz değerlerinden taviz vermeden onunla yaşamasını da öğrenmesi gerekmektedir. Gülyurdu Yayınları, güvenli internet ve mutlu çocuk için internet rehberi olabilecek bir kitabı yayına hazırladı. Çocuk gelişimi ve eğitimi uzmanı Saliha Turan tarafından hazırlanan kitapta internet tuzaklarının ne kadar farkında olduğumuz sorgulanırken bilgisayar ve interneti güvenli ve etkin kullanmak için kırk tavsiyede bulunuluyor. Bilgisayar ve internetin faydalarının, zararlarının ve çocuklarımızı bu zararlara karşı nasıl korumamız gerektiğinin anlatıldığı kitapta kendinizin de internet bağımlısı olup olmadığınızı test etmeniz mümkün. Kitapta yer alan diğer konulardan bazıları şunlar. Okul öncesi dönemde bilgisayarın yeri nedir? İnternet dost mu, düşman mı? Çocuğunuz internet esiri olmasın. Biz mi interneti kullanıyoruz, internet mi bizi kullanıyor? Güven önemlidir ama kontrol her şeydir. Ödevi internet mi yapıyor, çocuk mu? Kablosuz ağda güvenlik önlemleri nelerdir? İnternet kafelerin durumu nedir? İnternet görgü kuralları nelerdir? Kısaca Gülyurdu Yayınlarından çıkan İnternet Ağında Çocuğum, bütün anne babalar, eğitimciler ve rehberlik hizmetinde bulunanların internet rehberi mahiyetinde.